Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Divan şiirine devam ediyoruz on altıncı yüzyılla. on beşinci yüzyılı konuşurken demiştik ki on altıncı yüzyıl divan şiirinin zirveye ulaştığı bir yüzyıldır. Yani muhteşem yüzyıl diyebiliriz on altıncı yüzyıl için. Bu geleneğin de en başarılı şairleri işte bu dönemde yetişiyor. Dişe dokunur, kendini kabul ettirmiş, İran şairlerini bile geçecek, Arap şairlerini bile geçecek seviyede şairlerimiz bu yüzyılda yetişmiş diyebiliriz. Zaten şairleri tanımaya başladığımızda, isimleri duyduğunuzda hepsi e, daha önce duyduğunuz, kulak aşinalığınızın, kulak aşinalığınızın olduğu isimler olacaktır. Meşhur isimlerden bahsedeceğiz. Kimle başlayalım? Sultanü Şuara, şairler Sultanı Baki ile başlayalım. Biz de ilk büyük divan şairi Baki'dir diyebiliriz. Şimdi her yüzyılda böyle bu dönemin en büyük divan şairidir diyoruz. Mesela Ahmet Paşa için bunu söyledik veya ilk divan şairi için konuştuk. Ama Baki gerçekten Türk Edebiyatı'nda divan şiirinde en yüksekte olan e, şair diyebiliriz. Sultan-ı Şuara'dan da bunu çıkarıyoruz. Bu dönemde Türk şairleri e, yarıştıkları İran şairlerinin de artık önüne geçmeye başlıyorlar. Cami çok meşhurdur. E, Cem çok meşhurdur. Bunları geçecek seviyeye ulaşmışlar. Baki aslında e, Şeyhülislam olmaya çalışan bir kazasker, yani e, hukukla ilgili ve dinle ilgili e, ve eğitimle ilgili bir e, memuriyeti var. Ama Baki e, hayat tarzı açısından bakıldığında, mizacı açısından bakıldığında Şeyhülislam'la maalesef uygun görülemiyor, görülmüyor. E, yaşamdan zevk almayı öneren şiirleriyle zaten biz Baki'yi tanıyoruz. Dünyaya bir defa geldik, zahit olma, rind ol diye e, bize şiirlerinde sesleniyor. Resmi toplantılarda bile bu tavrından vazgeçmediği için Şeyhülislam olmasına engel olmuş, Şeyhülislamlığı alamadan vefat etmiş. Şiirlerinde dini içerik hiç yok arkadaşlar. Hayatı zevkle yaşamayı öneriyor. Bu yönüyle rindane gazel tarzının en büyük ismi olmuştur diyeceğiz Baki için. Şimdi gazel tarzları da yavaş yavaş işin içine girmeye başlayacak. Rindane gazel, yani rind gibi yaşamak, hayattan zevk almak, bunu önceleyen bir yaşam tarzı rindane bir yaşam tarzı olacak arkadaşlar. Bunun zıttı olarak karşımıza zahit karakteri çıkıyor. Zahit sözcüğü kaba sofular için e, kullanılan bir sözcük. Tek bir yapıtı var, tek bir şi-, e, eseri var. O da divanı. Hatta divanı düzenlerken dini e, içerikli tevhidler, münac-, e, naatlar ve müca-, münacatlar bölümüne yer vermemiş.
Ve meşhur bir eseri var bu e, divanında arkadaşlar. Kanuni Mersiyesi. Bu terkibibent olarak yazılmış, terkibibent nazım biçimiyle yazılmış bir şiirdir. Kanuni Mersiyesi Sultan Süleyman'ın vefatı üzerine yazılmıştır. Bunu da zikretmiş olalım. Baki, Sultanüş Şuara, Rindane Gazel tarzının en büyük ismi. Sadece divanı var. Divanında dini içerik yok ve Kanuni Mersiyesi önemlidir. Terkibibent nazım biçimiyle yazılmıştır. Bu şekilde özetleyebiliriz. Gelelim bir diğer ustaya. Açık söyleyeyim, benim favorimdir. Divan şairleri arasında Fuzuli benim için apayrı bir yerdedir. Azeri Türkçesini kullanan, kullanır ve hem divan şairlerini hem halk şairlerini etkilemiş bir sanatçıdır. Fuzuli denince aklımıza arkadaşlar aşk acısı gelmeli. Aşk acısı çekmekten e, zevk alan ve gerçek aşkla tasavvufi tanrı aşkını birleştirebilen e, nadir şairlerden bir tanesidir. Çok önemli e, eserleri var. Kendisi de çok önemli bir şair. Şikayetnamesi meşhurdur. Süslü nesir örneğidir bu. Kendisine bağlanan maaşı alamaması üzerine Osmanlı devlet sistemini ve rüşveti eleştirir. Der ki orada bir mesela bir bölümünde e, selam verdim, rüşvet değildir diye selamımı almadılar. Yani selam bile rüşvet olmadığı için, arada rüşvet olmadığı için alınmıyor. Bundan bahsederek birazcık da devlet sisteminin bozulmasını e, o dönemde eleştiren bir eser şikayetname, bir mektup olarak düşünülebilir. Şiirleri daha çok din dışı nitelik taşıyor. Lirik bir hava var Fuzuli'nin şiirlerinde ama iki şekilde de düşünülebilir. Hem tasavvufi bir aşktan bahsediyor olabilir hem de gerçek aşktan bahsediyor olabilir şiirlerinde. Bu ikisini birlikte düşünmemizde hiçbir sakınca yok. İkisini çok başarıyla birleştirmiş. Aşk acısı çekmeyi mutluluk olarak görüyor. Bunu zaten söylemiştik. Bu açıdan da aşıkane gazel tarzının en büyük şairi olmuştur. Rindane gazelde baki, aşıkane gazelde ise Fuzuli ön plana çıkıyor. Diline baktığımızda Azeri Türkçesini kullanıyor ve devrine göre sade bir dille aslında eserlerini yazıyor. Ahenge çok önem veriyor. Zaten e, musammat gazel, yani iç uyaklı gazelleri meşhur. O açıdan da e, ahenk e, önemli bir yer tutuyor Fuzuli'nin şiirlerinde. Yer yerde konu birliğine ulaştığını biz görüyoruz Fuzuli'nin. Eserlerinden bahsedelim. Çok verimli bir sanatçı. Önemli eserleri var. Hem yaşadığı yer itibariyle e, bu Bağdat'ta yaşıyor, hayatının bir kısmını geçiriyor. Türkçe, Farsça ve Arapça divanları var. Yani hem Türkçe biliyor, hem Arapça biliyor, hem de Farsça biliyor ve bu dillerde divan düzenleyebilecek kadar bu dillere hakim. Arapça divanı elimize geçmemiş. E, Tezkirelerde karşımıza çıkıyor ve Türkçe divanında çok meşhur bir e, naat örneği var. Su Kasidesi. Su Kasidesi Türk Edebiyatı'nın en meşhur, en başarılı naat örneğidir arkadaşlar. Bu aklımızda olsun. Diğer eserlerine baktığımızda Kerbela olayını anlattığı Hadikatüs Süeda adlı bir nazım nesir karışık eseri var. Bunun içinde tarih var, menkıbeler var, şiirler, mersiyeler var. Kerbela olayı biliyorsunuz önemli bir yer tutuyor Ehl-i Beyt açısından. Bunu anlattığı bir eser. Farsça yazdığı Enisül Kalp adlı bir kasidesi var, yüz otuz dört beyitlik. Fuzuli'nin en meşhur eseri aslında Leyla ve Mecnun. Leyla ile Mecnun Mesnevisi az önce, daha önceki yüzyılda, on beşinci yüzyılda Hamdullah Hamidi'nin de bir Leyla ve Mecnun Mesnevisi vardı biliyorsunuz. Ama Fuzuli'nin bu Leyla ve Mecnun'u bütün Leyla ile Mecnun'lardan daha başarılı olduğu için Hamdullah Hamidi birazcık ikinci planda kalıyor demiştik geçen yüzyıldan bahsederken. Bu mesnevide dünyevi aşkla tanrısal aşkı çok başarılı bir şekilde birleşiyor. Defalarca yazılıyor bu aşk hikayesi ama en iyi Fuzuli, en güzel Fuzuli yazıyor bunu. Bengü Bade adlı bir mesnevisi var. Burada ikinci Bayezid ile Şah İsmail'i alegorik bir yolla karşılaştırıyor. Biri e, Bayezid'i, biri Şah İsmail'i simgeliyor buradaki kavramlardan. Şah-ı Geda adlı bir mesnevisi var ve Sakiname mesnevisi de Fuzuli'nin diğer eserlerini oluşturuyor. Fuzuli gördüğünüz gibi çok verimli bir sanatçı ve kendisinden sonra hem divan şairlerini hem halk şairlerini etkilemeyi başarabilmiş mümtaz bir şahsiyet, nevi şahsına münhasır bir insan. Yani başkalarına benzemiyor. Bağdatlı Ruhi, Fuzuli'nin çağdaşı. Bazı e, anekdotlar Fuzuli ve e, Ruhi'nin e, bireysel olarak da e, şahsen de tanıştıkları yönünde. E, divan şiirinde düşünce konulu e, şiirleriyle ön plana çıkıyor Bağdatlı Ruhi. Terkibi Bend'i çok meşhur arkadaşlar. Terkibi Bent içindeki o beyitler e, artık bir süre sonra atasözü kıvamına gelmiş ve özlü söz olarak söylene gelmiş. Terkibi Bend'de daha sonra birçok nazire yazılmış. O Terkibi Bend'e benzer başka bir sürü şiir yazılmış. Bunun en başarılısı da Ziya Paşa'nın yazdığı Terkibi Bent'tir. De, burada ne anlatılıyor peki? Devrinin insanlarının, yani on altıncı yüzyılda o çevresindeki insanların ikiyüzlülüğünü, ahlaksızlığını bu eserde eleştiriyor Bağdatlı Ruhi. Eleştiri dediğimizde devrin e, sosyal sorunları eleştirilmiştir dediğimizde Bağdatlı Ruhi bu yüzyılda anmalıyız. Birazcık hurufiliğe yakında, e, hurufiliğe yakında görüşleri var.
Terkibibend'in yanında bir de divanı var arkadaşlar. Divanında zaten bu terkibibentte şairin günümüze ulaşmış tek eseri divanı. Bağdatlı Ruhi de on altıncı yüzyılın önemli şahsiyetleri arasında. Taşlıcalı Yahya. Geldik Taşlıcalı Yahya'ya. on altıncı yüzyılda bir diğer önemli e, şahsiyet, bir şair, aynı zamanda bir asker, devşirme bir yeniçeri. Yeniçeriler arasında da e, yüksek rütbeli olanlar arasında daha çok divan şiiri de e, önemli bir ilgi alanı. E, şair olan birçok yeniçeri ya da şöyle söyleyelim, yeniçeri olan birçok şairimiz de var. E, tekke şiirinde de bununla, e, bununla karşılaşacağız. Taşlıcalı Yahya denince aklımıza kim gelmeli? E, biliyorsunuz Şehzade Mustafa gelmeli. Şehzade Mustafa ile çok yakın bir ilişkileri var, arkadaşlıkları var. E, zaten Şehzade Mustafa Kanuni Sultan Süleyman tarafından boğdurulunca Şehzade Mustafa Mersiyesini yazıyor Taşlıcalı Yahya ve bunun üzerine de hayatının geri kalanını sürgünde geçirmek zorunda kalıyor. Bu açıdan e, az çok hakimsinizdir bu olaylara medyadan. Hamse sahibi e, ne demekti hamse? Beş mesneviden oluşan külliyata biz hamse diyorduk. Bu hamsenin içindeki e, mesneviler neler? Şah-ı Geda, Yusuf-u Zeliha, Gencine-i Raz, Kitab-ı Usul ve Gülşeni Envar adlı beş tane mesnevisinden bir hamsesi e, oluşuyor Taşlıcalı Yahya'nın. O da hamse sahibi, yetenekli, başarılı şairlerden bir tanesi. Bunların yanında İstanbul Şehrengizi ve Edirne Şehrengizi de mevcut. Şehrengiz de neydi? Bir şehrin güzellerini ve güzelliklerini anlatan mesnevilerdi. Taşlıcalı Yahya'yı da andıktan sonra, Şehzade Mustafa'ya da rahmet diledikten sonra Hayali Bey ve Aşık Çelebi'den kısaca söz edelim. Bu dönemde adını zikretmemiz gereken şairlerden bu ikisi de bu yüzyılda e, yerel renkler ve <clears throat> yerel söyleyişler e, divan şiirine getirmesi açısından Hayali Bey üslup, üslubu açısından aslında önemli bir şair. Tek özgün eseri divanı Hayali Bey'e e, yerel söyleyişler şiire kattığı için hatırlayacağız ve divanı olduğunu bileceğiz. Aşık Çelebi ise on altıncı yüzyılda Bursa güzellerini anlattığı Şehrengiziyle ünleniyor ve Meşair-i Şuara adlı tezkiresi önemli. Aşık Çelebi hem tezkire yazmış hem de bir divan e, şairi sayılabilir Şehrengiz yazması açısından. Evet, on altıncı yüzyılı bu şekilde özetledik sevgili dostlar. on altıncı yüzyıl muhteşem bir yüzyıldı divan şiiri açısından ve her açıdan aslında böyle söyleyebiliriz.
on yedinci yüzyılla devam edeceğiz ama öncelikle şunu söyleyelim. on yedinci yüzyıldan itibaren biliyorsunuz Osmanlı'da bir duraklama ve gerileme başlangıcı söz konusu. Bu da kendini toplumdaki bozulmalarla gösteriyor. on yedinci yüzyılda şiir yazan sanatçıların bir kısmı bunu fark ediyorlar ve bunu şiirlerinde artık kullanmaya başlıyorlar. Yani divan şiirine yavaş yavaş böyle ufak ufak toplumsal konuların girmeye başladığını bu dönemde ve on altıncı yüzyılın sonundan itibaren aslında görmeye başlıyoruz ki Bağdat Ruhi'de bunun birazcık etkisini görmüştük. on yedinci yüzyılda bu biraz daha kendini hissettirmeye başlayacak. Bir sonraki videomuzda on yedinci yüzyıldan bahsedeceğiz. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. İyi çalışmalar.